Ez berfim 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 lê lê ar lê lê nar. Ez berfim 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 lê lê nar tu delalî. Ez berfa çiyay kireşim lê lê nar lê lê nar. Ez berfa çiyay kireşim lê lê nar tu delalî. Emayla dor binexşim lê lê nar lê lê nar. Emayla dor binexşim lê lê nar tu delalî. Ez
Ya onlardan ya bizden. Bu İstanbul ya onlarındır ya da bizim. Bundan sonrası can pazarı. Kimin kime gücü yeterse. Azdan az, çoktan çok gider.
İçinde biten gonca güle minnet eyleme. Arabi Farisi bilmem diline eyleme. Kimsin talim ettiği yola minnet eyleme.
Kimse.
Berfim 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 Lele ar lele nar Ez berfim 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 Lele nar du delali Ez berfa çiyay kireşim Lele nar lele nar Ez berfa çiyay kireşim Lele nar du delali Ez berfim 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 Lele ar lele nar Ez berfim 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 Lele nar du delali Ez berfa çiyay kireşim Lele nar lele nar Ez berfa çiyay kireşim Lele nar du delali Emaya dor binekşim Lele nar lele nar Emaya dor binekşim Lele nar du delali Ez berfa çiyay ki spime Lele nar lele nar Ez berfa çiyay ki spime Lele nar du delali Ez berfim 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 Lele nar du delali.
Tanık huzur alındı. Alaaddin Çakıcı. Madde oluşan bir şey oldu mu? Yani bu süreç içerisinde.
Hayır.
Hiç. Yani hiç böyle karşılaşma olmadı yani.
Siz bana bunu niye soruyorsunuz? Siz Avrupa Federal anlıyor musun? Mahkemesi'nin başkanı mısınız?
Yok, biz şu anda muhakeme. Evet.
Bana soracak soru.
Tamam. Ses duyulmuyor mu oradan?
Ne kadar adam öldüğünü biliyor musun?
Duyuyoruz, biliyoruz.
Yaşadın mı?
Yaşamadık.
Yaşamadıysa soru sorma bana.
Bizim sorumuz basınla ilgili değil.
Soru sorma. Başka ülkelerin de orada ne yaptın bunu sorma. Sorma, Bosna'ya gittin mi?
Alaaddin Bey. Tamam. Şimdi bu gizli tanık Poyraz. Bu Sedat
Poyraz tanımam. Poyraz gelsin buraya benden konuşsun.
Bir pardon. Şey, şimdi o zaman tamam, konu değiştiriyorum.
İstifa et. Ben sana çapraz soru sorayım mı?
Şimdi bakın Alaaddin Bey, burada siz